Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Aselsan teknik analiz ile karşınızdayım. Aselsan'a baktığımız zaman 16.03, 14.87 ve 14.53'te sağlam destek fiyat aralıklarımız gözüküyor. 16.88, 17.67'de de Fibo dirençlerimiz gözüküyor. Şu an yükselen kanal bandında hareket ediyor. Olumlu, pozitif. Ama daha iyi bir hareket gerçekleştirebilmesi için 16.88 ve 17.67'nin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. LSI'ye baktığımız zaman LSI şu anda aşırı alım bölgesinde ama burası aşırı alım bölgesi olsa da hissenin prim yaptığını, buralardan bir düzeltme gelebileceğini bize ifade eden bölgelerdir. O yüzden kısa vadeli arkadaşlar için dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Burayı takip etmeleri daha sağlıklı olacaktır. Stokastik de aynı şekilde şu anda aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Burası aşırı alım bölgesi olduğu için burada alımlar bir süre artar. Daha sonra bir düzeltme ile karşılaşılabilir. Yüksek olasılıkla bir düzeltme gelebilir. O yüzden burayı da takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii bu tamamen alt sat ve kısa vadeli hareketler yapan arkadaşlar için bu yorumum benim. Stokastik RSI'ye baktığımız zaman Stokastik RSI de yine aynı şekilde aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Yine dediğim gibi burada bir düzeltmeyle karşılaşabiliriz. Çok güzel bir şekilde yükselmiş Aselsan. Ben açıkçası beğendim. Çok da beğendiğim bir hisse zaten. Günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Güzel güç kazanmışız. Pozitif şu anda. 5 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. 5 günlük hareketli ortalamamız 16.27'ye tekabül ediyor. 16.27'nin altına sarkmadıkça yönümüz yukarı olacaktır. 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Bu da güzel. Daha önce 5 günlük hareketli ortalamamız 20 günlük hareketli ortalamamızı tam olarak 15.03'te yukarı yönde kestiği için buradan güzel ciddi bir yükseliş gerçekleştirmişiz. 5 günlük hareketli ortalamamız 20 günlük hareketli ortalamamızın ne kadar üzerinde kalırsa yönümüz de o kadar yukarı olacaktır. Yine dediğim gibi 16.27'nin altına sarkmadıkça yönümüz yukarı olacaktır. 16.88 ve 17.67'de de sağlam direnç bölgelerimiz bulunuyor. Şu anda görüntüsü pozitif, güçlü gözüküyor Aselsan'ın. Elzem bir durum olmadıkça ufak bir düzeltme yaşayıp tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.